Düşünün, 2025 yılında SUV ve elektrikli araçlar her yerde konuşulurken Toyota sessizce herkesi şaşırtan önemli bir hamle yaptı. Evet, bahsettiğimiz Toyota Hilux Ranga. 2025 sıradan bir araçtan çok daha fazlası güç ve güvenilirliğin yeni bir sembolü haline gelebilecek bir otomobil. Sağlam görünümü ve güçlü gövdesiyle ilk bakışta sizi hayrete düşürecek. Ancak asıl mesele sadece görünüm değil, aynı zamanda sahip olduğu teknoloji ve performans. İşte bu yüzden uzmanlar bile bunun sadece bir otomobil olmadığını, geleceğin kurallarını değiştirecek bir araç olduğunu söylüyor. Şimdi düşünün, her şirket elektrikli ve hibrit araçların peşindeyken Toyota bu otomobile onu diğerlerinden ayıran ne kattı? Bu otomobil sadece pick-up pazarını mı yoksa tüm otomotiv endüstrisini mi alt üst edecek? Ve en büyük soru şu, bu Hilux Ranga güç ve güvenilirliği aynı anda isteyenlerin ilk tercihi olacak mı? Videoya devam etmeden önce bu heyecan verici güncellemeleri ilk siz almak için kanala abone olun. Tüm dünyanın hızla elektrikli araçlara yöneldiği bir dönemi hayal edin. Amerika, Avrupa veya Asya'dan her şirket elektrikli araç EV lansmanı için yarışıyor. Tam da böyle bir dönemde Toyota yeni otomobili Hilux Ranga 2025'i aniden piyasaya sürdü ve tüm pazarı derinden sarstı. Sanki herkes aynı yarıştaymış gibi biri aniden farklı bir yöne fırlayıp herkesin dikkatini çekmiş gibi. Şimdi soru şu, Toyota bunu neden yaptı ve Hilux ismi neden bu kadar dikkat çekici ki Ranga eklendiğinde bir sonraki seviye bir model olarak kabul edildi? Hilux dendiğinde akla ilk gelen şey güvenilirliktir. Bu araç sıradan bir araçtan çok daha fazlası, aynı zamanda güç ve güvenilirliğin sembolü haline geldi. Toyota Hilux onlarca yıldır dünyanın çeşitli yerlerinde satılıyor ve ilginçtir ki her zaman bir yük aracı olarak kabul ediliyor. İster kırsal bir toprak yolda, ister dağlara tırmanırken, ister çölleri aşarken, ister günlük şehir içi sürüşte olsun, Hilux her yerde gücünü kanıtlıyor. İşte bu yüzden insanlar Hilux'un sadece bir araç değil, aynı zamanda bir can simidi olduğunu söylüyor. Afrika, Asya ve hatta Orta Doğu'nun zorlu koşullarında Hilux en güvenilir marka olmaya devam ediyor. Şimdi Ranga'dan bahsedelim. Toyota Hilux ismini daha da güçlendirmek için yeni bir soluk getirdi ve 2025 yılında Hilux Ranga'yı tanıttı. Toyota bu aracı piyasaya sürdüğünde ona sadece bir yükseltme değil, Hilux'un bir sonraki evrimi demişti. Bu aracın sadece Hilux'un yeni bir modeli değil, aynı zamanda yeni bir konsept olduğu anlamına geliyor. Toyota bu aracı geleceğin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak geleceğe hazır olacak şekilde tasarladığını söylüyor. Hilux her zaman güçlü motoru ve sağlam gövdesiyle tanınıyordu ancak zaman değişiyor. İnsanlar sadece güçten fazlasını aynı zamanda stil, teknoloji ve konfor da istiyor. Ranga ise tüm bunlar düşünülerek yaratıldı. Toyota çiftçilerden şehirli iş insanlarına ve hatta macera tutkunlarına kadar herkes için mükemmel olacak şekilde tasarladı. Bu onun sadece bir araç değil, herkesin hayatının bir parçası haline gelen bir makine olduğu anlamına geliyor. İşte miras ve evrimin bir araya geldiği yer burası. Hilux, Toyota'nın yıllar içinde inşa ettiği bir konsept olan güven ve güçle ilgilidir.
Şimdi Ranga bu güveni bir üst seviyeye taşıyor. Bir markanın yıllar içinde insanların güvenini kazandığını ve yeni bir şey tanıttığında insanların daha da istekli hale geldiğini düşünün. Ve bu araçta da tam olarak böyle oldu. İnsanlar Toyota'nın onu bu kadar özel kılan ne eklediğini merak ediyor. Toyota'nın en büyük iddialarından biri Hilux'u sadece bir iş aracı olarak tutmakla kalmayıp aynı zamanda şık bir araca da dönüştürmüş olması. Bu şehir içinde bile kullansanız bir kamyonet gibi değil, modern ve premium bir araç gibi hissettireceği anlamına geliyor. Toyota, günümüz neslinin sadece güç istemediğini, stil ve teknolojinin de aynı derecede önemli olduğunu fark etti. Ranga da bu düşüncenin bir sonucu. Şunu da belirtmekte fayda var. Dünya elektrikli araçlara doğru hızla ilerlerken Toyota neden böyle bir model tanıttı? Cevap oldukça ilginç. Toyota elektrikli araçların her yerde hemen benimsenemeyeceğinin farkında. Birçok ülkede şarj altyapısı hala yetersiz. Oradaki insanlar güvenilir kullanımı kolay ve zorlu koşullarla başa çıkabilen bir araç istiyor. Ranga da tam olarak bunu yapıyor. Bu araç yolda aküsünün bitme korkusu olmadan güçlü ve güvenilir bir araç isteyenler için. Motor ve performans. Gizem. Düşünsenize. Herhangi bir araba ancak motoru güçlüyse gönülleri fethedebilir. Dışarıdan ne kadar parlak ve şık görünürse görünsün motorda bir eksiklik varsa her şey orada biter. 2025 Toyota Hilux Ranga söz konusu olduğunda ise akla gelen en büyük soru şu: Toyota bu modelde nasıl bir motor kullanıyor? Aynı eski benzinli ve dizel konsepti mi yoksa yeni bir gelişme mi var? Asıl gerilim burada başlıyor. Şimdi düşünün, tüm dünya elektrikli ve hibrit araçlara yöneliyor. Her şirket batarya ve elektrik motoru denemeleri yapıyor. Peki Toyota Ranga'yı da elektrikli araç olarak mı üretti yoksa bilerek geleneksel bir motor mu kullandı? Toyota Hilux'un itibarını her zaman sağlamlık ve güvenilirlik üzerine kurdu. Ranga da aynı yolu izliyor. Ancak Toyota bu sefer sadece güçlü bir motor sunmakla kalmayıp insanların bu gerçekten bir şaheser diyebileceği bir güç ve verimlilik kombinasyonu sunmaya çalıştı. 2025 Hilux Ranga'yı çevreleyen en büyük heyecan çoklu motor seçenekleri. Haberlere göre hem benzinli hem de dizel versiyonları olacak ve bu sayede kullanıcıların ihtiyaçlarına göre seçim yapmalarına olanak tanıyacak. Benzinli versiyon şehir içinde ve otoyolda konforlu bir sürüş isteyenler için, dizel motor ise güç, tork ve ağır yük taşıma kapasitesi isteyenler için. Hilux şimdiye kadar dizel motoruyla ünlüydü ve Ranga da bu geleneği sürdürüyor gibi görünüyor. Ama asıl mesele şu ki Toyota hibrit bir versiyonda sunabilir. Arazide aslan gibi kükreyen ancak şehir içinde yakıt tasarrufu sağlamak için akıllı bir batarya ve motor kombinasyonu kullanan bir araç hayal edin. Bu kombinasyon Ranga'yı daha da benzersiz kılıyor çünkü hibrit teknolojisi daha düşük yakıt tüketimi, daha uzun menzil ve daha akıcı sürüş anlamına geliyor. Bu da aracın yalnızca güçlü değil aynı zamanda akıllı olduğu anlamına geliyor. Arazi sürüşü söz konusu olduğunda Hilux her zaman kral olmuştur. Kum, çamur engebeli arazi veya tehlikeli dağ tırmanışları.
Hilux her yerde hesaba katılması gereken bir güç olduğunu kanıtladı. Ranga 2025 daha da gelişmiş bir 404 sistemiyle donatılmıştır. Bu ne kadar zorlu olursa olsun her türlü arazide yol alabileceği anlamına gelir. Yerden yüksekliği ve süspansiyon sistemi sarsıntıları en aza indirecek ve kusursuz bir sürüş sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. İnsanlar genellikle pick-up'ları yalnızca iş aracı olarak düşünür ancak Ranga bu algıyı değiştirmek için burada. Toyota aracı aile gezileri ve uzun yolculuklar için tasarladı. Motoru otoyolda sorunsuz bir şekilde hızlanıyor ve sürekli kullanımda bile aşırı ısınmıyor. Ayrıca yakıt deposu kapasitesi sık sık benzin istasyonuna uğramanızı engelleyecek kadar yeterli. Bu araç şehirden ücra otoyollara kadar her yerde mükemmel performans sunuyor. Hilux Ranga 2025'in motorunun sadece bir makine değil, Toyota'nın vizyon ve stratejisinin bir parçası olduğu açık. Bu araç güçlü, güvenilir ve akıllı. Asıl eğlence Toyota motorun tüm özelliklerini resmen açıkladığında başlayacak. Sonra onu diğer araçlardan ayıran içine hangi teknolojiyi gizlediklerini keşfedeceğiz. Tasarım ve dış görünüm. Bir düşünün. Bir aracı ilk gördüğünüzde ilk dikkatinizi çeken şey nedir? Motoru veya özellikleri değil, görünümü. İşte bu yüzden Toyota Hilux Ranga 2025'in en büyük gücü tasarımı ve dış görünüşü. Araç piyasaya çıkar çıkmaz insanlar ilk olarak güçlü ön panjurundan bahsediyor. Ön kısım uzaktan bakıldığında bile statü duygusu uyandıracak kadar güçlü ve kaslı bir tasarıma sahip. Geniş ve büyük ön panjur, ortadaki Toyota logosu ve onu çevreleyen bir aslanın gözleri gibi parlayan LED farlar, bu aracın sadece sürüş için değil hükmetmek için de tasarlandığını açıkça gösteriyor. Ayrıca LED farlar ve gündüz farları DRL araca daha modern bir görünüm kazandırıyor. İster gece ister gündüz olsun bu farlar sadece ışık yaymakla kalmıyor, aynı zamanda aracın kişiliğini de vurguluyor. Birçok kişi ilk bakışta bir pick-up'tan ziyade lüks bir SUV'a benzediğini söylüyor. Şimdi modern gövde şekline bakalım. Toyota aracı kaslı ve şık görünecek şekilde tasarladı. Uzun gövde panelleri, keskin çizgiler ve güçlü çamurluklar ona farklı bir kimlik kazandırıyor. Aracın lastikleri o kadar büyük ve geniş ki her türlü araziye hazır. İster şehir sokaklarında, ister dağlarda ve ormanlarda olun görünümüyle mükemmel bir uyum yakalıyor. İnsanlar ona geleceğin pick-up'ını diyor çünkü hem bir pick-up'ın gücünü hem de bir SUV'nin zarafetini yansıtıyor. Bu arazide kullandığınızda gücünü, şehir yollarında kullandığınızda ise lüks ve şık bir his vereceği anlamına geliyor. Bu kombinasyon onu özel kılıyor. Şimdi içeriye geçelim. İnsanlar bir kamyonet adını duyduklarında genellikle akıllarına gelen ilk şey sade ve işlevsel bir iç mekandır. Ancak Hilux Ranga 2025 bu algıyı tamamen değiştiriyor. Kabini kendinizi üst sınıf bir SUV'un içindeymiş gibi hissettirecek. İçeriye oturduğunuzda lüks bir otomobildeymiş gibi hissedeceksiniz. Koltuklar o kadar rahat ki uzun yolculuklarda bile kendinizi yorgun hissetmeyeceksiniz. İster sürücü ister yolcu olun, herkes kendini rahat ve lüks hissedecek.
Ardından dijital ekran ve teknoloji geliyor. Toyota pikabını yepyeni bir dijital gösterge paneli ve geniş bir dokunmatik ekranla donattı. Navigasyon, müzik ve bağlantı seçeneklerine kolayca erişilebiliyor. Android Auto ve Apple CarPlay gibi özellikler de akıllı telefonunuzun araca anında bağlanmasını sağlıyor. Bağlantı özelliklerinden bahsetmişken bu araç tamamen akıllı. Bluetooth sesli komutlar ve kablosuz şarj gibi özellikler onu daha da modern kılıyor. Ayrıca klima kontrolü, birinci sınıf ses sistemi ve ortam aydınlatması gibi özellikler SUV hissi veriyor. Toyota'nın stratejisi elektrikli araçlar çağında kamyonet. Bir düşünün. Bugünlerde hangi şirketi duyarsanız duyun, hepsi tek bir şeyle ilgili: elektrikli araçlar veya elektrikli araçlar. Her marka yeni elektrikli modeller piyasaya sürmekle meşgul. Hatta hükümetler bile elektrikli araçları teşvik ediyor. Her yere şarj istasyonları kuruluyor. Ve piyasada bir yarış yaşanıyor. En ucuz ve en güçlü elektrikli aracı ilk kim piyasaya sürecek? Tam bu noktada Toyota Hilux Ranga 2025 adlı bir pick-up kamyoneti aniden piyasaya sürdü. Şimdi herkesin aklındaki soru şu: tüm dünya elektrikli araçlara doğru koşarken Toyota neden bunu yaptı? Bu aslında Toyota'nın derinlemesine düşünülmüş bir stratejisi. Toyota dünyada piyasanın ruh halini ve insanların gerçek ihtiyaçlarını her zaman anlayan şirketlerden biri. Evet, elektrikli araçlar gelecek ancak her ülke, her bölge elektrikli araçları benimsemeye hazır mı? Kesinlikle hayır. Dünyanın büyük bir bölümünde hala şarj altyapısı bulunmuyor. Birçok yerde insanların düzgün elektriği bile yok. Peki elektrikli araçlar orada nasıl çalışacak? Toyota trendleri takip etmenin akıllıca olmadığını biliyor. Asıl kazanan insanların gerçek ihtiyaçlarını anlayan kişidir. İşte bu yüzden Ranga gibi güçlü bir pick-up modeli piyasaya sürdüler. Toyota elektrikli araçların henüz herkesin erişimine açık olmadığının farkında, özellikle de insanların her gün uzun mesafeler kat ettiği, ağır yük taşıdığı veya zorlu arazilerde araç kullandığı bölgelerde. Güvenilir bir dizel veya benzinli motor anahtardır. Elektrikli araçlar hala sınırlı sayıda çünkü pilleri çabuk bitebiliyor ve şarjı zor. 2025 Hilux Ranga bu kişiler için pratik bir seçenek. Şimdi soru şu: Toyota neden elektrikli araç yerine pick-up seçti? Cevap basit. Hilux marka değeridir. Hilux zaten dünya çapında güvenilen bir isim. İnsanlar onu sadece bir araç olarak değil, hayatlarının bir parçası olarak görüyor. İster çiftçi, ister işçi, ister iş adamı, ister maceraperest olsun Hilux herkesin yol arkadaşıdır. Toyota bu güveni değerlendirerek Ranga'yı piyasaya sürdü ve insanlara elektrikli araçların her şey olmadığını gösterdi. Güvenilirlik, güç ve dayanıklılık da aynı derecede önemlidir. Dahası Toyota'nın stratejisi başka bir nedenden dolayı da başarılı olabilir. Günümüzde insanlar biraz kafa karışıklığı yaşıyor. Bir yandan elektrikli araç trendi var, diğer yandan bataryalar ve şarj konusunda endişeler var. Toyota bu durumda bir orta yol buldu. İnsanlara şu mesajı verdiler: bakın, elektrikli araçlar önemli ancak size hem bugünün hem de yarının ihtiyaçlarını karşılayan bir seçenek sunuyoruz.
Toyota Ranga'nın lansmanıyla sadece trendleri takip eden değil, aynı zamanda trend belirleyici olduğunu da kanıtladı. Toyota, herkes elektrikli araç yarışında yarışırken kendi yolumuza bakacağız dedi. Bu onu her zaman diğerlerinden ayıran zihniyetini yansıtıyor. Bir diğer önemli sebep ise küresel pazar stratejisi. Elektrikli araçlar Avrupa ve Amerika gibi ülkelerde hızla yaygınlaşıyor ancak Asya, Afrika ve Orta Doğu gibi pazarlarda benzinli ve dizel araçlar hala en çok satılan araçlar olmaya devam ediyor. Bu bölgelerde insanlar güvenilir, güçlü ve zorlu arazi koşullarına dayanıklı araçlar istiyor. Ranga bu pazarlar düşünülerek tasarlandı. Bu Toyota'nın her pazarın ihtiyaçlarını anladığını gösterme biçimidir. Toyota'nın stratejisinin bir diğer yönü de hibrit teknolojisidir. Toyota hibrit araçları dünyaya ilk kez Prius ile tanıttı. Şimdi Hilux gibi pick-up'lara kademeli olarak hibrit teknolojisini getiriyorlar. Bu elektrikli araçları görmezden gelmedikleri, aksine doğru zamanı bekledikleri anlamına geliyor. Elektrikli araçlar her yerde tamamen benimsenene kadar Toyota insanlara güvenilir motorlara sahip araçlar sunmaya devam edecek. Pazar hazır olur olmaz hibrit ve elektrikli versiyonlarını da piyasaya sürecek. Açıkçası Hilux Ranga, 2025 Toyota'nın sadece yeni bir modeli değil, aynı zamanda genel pazarlama ve iş felsefelerinin bir parçası. Elektrikli araçların her şey olmadığını dünyaya göstermek için piyasaya sürdüler. Güçlü motorlar, güvenilir performans ve insanların gerçek ihtiyaçları hala en önemli öncelikler. Hilux Ranga ve steril rakipleri. Pickup dünyasında rekabet her zaman çetin olmuştur. Her şirket aracının en güvenilir ve güçlü araç olarak kabul edilmesini ister. Toyota Hilux Ranga 2025'i piyasaya sürdüğüne göre en büyük soru şu: Gerçekten Ford Ranger, Isuzu D-Max ve diğer pick-up'lardan daha iyi mi? Ve pick-up pazarının kralı olarak Toyota'nın yerini alabilir mi, basitçe söylemek gerekirse? Öncelikle Ford Ranger'dan bahsedelim. Ranger her zaman şık ve güçlü bir pick-up olarak kabul edilmiştir. Modern bir görünüme, güçlü bir motora sahip ve ABD ve Avrupa gibi pazarlarda popüler bir tercih. Ancak Hilux Ranga'nın benzersiz özelliği sadece gücü değil, aynı zamanda uzun süredir devam eden güvenilirlik mirasıdır. Hilux adı dayanıklı ve sağlam bir araç imajını çağrıştırır. Ranger ise biraz daha şık ve ileri teknolojili olarak kabul edilse de güvenilirliği Hilux kadar güçlü değildir. Şimdi Isuzu D-Max'e geçelim. D-Max'in en büyük gücü güçlü dizel motoru ve geleneksel pick-up benzeri imajıdır. Birçok kişi onu sağlam ve işlevsel bir araç olarak görüyor. Ancak görünüm, teknoloji ve lüks söz konusu olduğunda D-Max yetersiz kalıyor. Hilux Ranga'nın öne çıktığı noktada tam olarak burası. Toyota onu sadece bir ticari araç olarak tutmakla kalmayıp ona birinci sınıf ve modern bir hava katarak ister çiftçiler, ister iş adamları, ister aile gezisine çıkanlar olsun, her türden müşteriye hitap ediyor. Hilux Ranga'nın tasarımı ve görünümü onu diğerlerinden ayırıyor. Ford Ranger ve Isuzu D-Max daha geleneksel bir tasarıma sahipken Ranga'nın görünümü fütüristik ve kaslı.
Geniş ön panjuru, LED farları ve modern gövde şekli ona yeni bir kimlik kazandırıyor. Hilux Ranga iç mekan açısından ezber bozan bir araç. Ford ve Isuzu pick-up'ları konfor ve teknoloji sunuyor ancak Ranga'nın kabini premium SUV benzeri bir deneyim sunuyor. Dijital ekranlar, bağlantı özellikleri ve lüks koltuklar onu bir pick-up'tan çok bir SUV gibi hissettiriyor. İşte bu yüzden insanlar onu sadece iş için değil, aynı zamanda aile ve kişisel kullanım için de tercih ediyor. Performans ve güvenilirlik açısından Hilux Ranga pazarda şimdiden bir numara. İster arazide ister uzun yolculuklarda olsun, Hilux her zaman dayanıklı ve güvenilir olduğunu kanıtlamıştır. Ford Ranger ve D-Max güç açısından onunla boy ölçüşebilir ancak dayanıklılık ve uzun süreli konfor söz konusu olduğunda Hilux'u yenmek zor. Şimdi soru şu, Toyota gerçekten pick-up pazarının kralı olacak mı? Cevap açık. Hilux birçok pazarda zaten bir numara ve Ranga'nın piyasaya girişi konumunu daha da güçlendirecek. İnsanlar sadece bir pick-up'tan fazlasını, çok yönlü bir araç istiyor ve Ranga bu ihtiyacı karşılıyor. Çekme ve kullanım gücü. Bir pick-up'tan bahsedildiğinde akla gelen ilk soru ne kadar yük çekebildiğidir. Çünkü pick-up'lar sadece gezi veya gösteriş amaçlı değildir. Gerçek güçleri ağır yükleri çekerken veya zorlu arazilerde hünerlerini sergilerken ortaya çıkar. İşte bu yüzden Toyota Hilux her zaman güvenilirlikle eş anlamlı olmuştur. Hilux Ranga 2025 piyasaya çıktığına göre herkesin dikkati gücüne ve ne kadar yük çekebildiğine odaklanmış durumda. Toyota Hilux'u her zaman bir iş aracı olarak konumlandırdı. Çiftçiler ürünlerini taşımak için kullanıyor, iş adamları ulaşım için tercih ediyor ve macera arayanlar dağ, orman ve çölde kullanmak için tercih ediyor. Ranga 2025'te bu geleneği sürdürüyor. İddiaya göre çekme kapasitesi her zamankinden daha fazla. Bu ister traktör benzeri bir yük, ister inşaat malzemeleri veya büyük römorklar olsun, Hilux Ranga 2025'in bunları kolayca çekebileceği anlamına geliyor. Bu araç yalnızca güçlü motoru sayesinde değil, aynı zamanda sağlam şasisi ve gelişmiş süspansiyonu sayesinde de mükemmel bir çekme gücü sunuyor. Toyota yol ne kadar engebeli olursa olsun dengesini koruyacak şekilde tasarladı. Bu sayede çiftçiler tarlada güvenle sürebilir, iş adamları günlük işlerinde kullanabilir ve macera tutkunları dağ tırmanışlarında kullanabilir. Hilux Ranga 2025'i çok yönlü bir araç olarak adlandırmak yanlış olmaz. Çünkü sadece çekme gücüyle değil, aynı zamanda her türlü kullanıcıya hitap eden özellikleriyle de öne çıkıyor. Çiftçiyseniz mükemmel bir çiftçilik arkadaşınız. İş adamıysanız güvenilir bir ulaşım ortağınız. Seyahat tutkunuysanız macera dolu gezileriniz için mükemmel bir araç. Şimdi herkesin aklına gelen ilk şey olan fiyattan bahsedelim. Sonuçta bu kadar güçlü lüks ve teknolojiye sahip bir aracın fiyatı ne kadar? Hilux her zaman orta ve üst sınıf segmentinde yer almıştır. Toyota 2025 model Ranga'nın fiyatını premium bir his sunarken aynı zamanda uygun fiyatlı bir seçenek sunacak şekilde belirledi.
Hilux Ranga'nın fiyatını ise Ford Ranger ve Isuzu D-Max gibi pick-up'larla doğrudan rekabet edecek şekilde belirledi. Yani ne insanların onu sadece gösterişli bir araç olarak göreceği kadar pahalı ne de değerinin altında kalacak kadar ucuz. Şirket premium kamyonet kategorisinde yer almasına rağmen orta sınıf müşterilerin de satın alabilmesini sağlamak için elinden geleni yapmış. Fiyat açısından en büyük avantajı insanların onu sadece bir iş aracı olarak değil, hepsi bir arada bir paket olarak görmesi. İş için, aile aracı olarak ve hatta macera için kullanabilirsiniz. Bu aynı fiyata 3 farklı aracın işlevselliğini elde ettiğiniz anlamına geliyor. Bu da onu daha da değerli kılıyor. Hilux Ranga, 2025 güç, güvenilirlik ve değeri bir araya getiren bir pick-up. Çekme gücü o kadar güçlü ki her türlü görevi kolaylaştırıyor ve fiyatı da o kadar makul ki premium görünümüne rağmen insanlar onu karşılayabiliyor. Güvenlik ve teknoloji özellikleri. Pick-up kamyonetleri düşündüğümüzde aklımıza ilk gelen şey genellikle güç ve dayanıklılıktır. Ancak günümüz dünyasında güç tek başına yeterli değil. İnsanlar yalnızca güçlü değil, aynı zamanda güvenlik ve teknoloji açısından da ön planda olan araçlar istiyor. İşte bu yüzden Toyota Hilux Ranga 2025 geleceğin en güvenli kamyoneti olarak adlandırılıyor. Öncelikle ADAS gelişmiş sürücü destek sistemi hakkında konuşalım. Bu sürücülere her zaman yardımcı olan bir teknolojidir. Uzun bir yolda gittiğinizi ve önünüzdeki bir aracın aniden fren yaptığını düşünün. Böyle bir durumda ADAS sizi anında uyarır ve gerekirse otomatik olarak fren uygular. Bu sürücü hatalarının büyük ölçüde bu araç tarafından karşılandığı anlamına gelir. Ayrıca şerit takip asistanı ve adaptif hız sabitleyici gibi özellikler de mevcuttur. Bu uzun bir yolculuktaysanız aracın otomatik olarak doğru şeritte kalacağı ve hızını öndeki araca göre ayarlayacağı anlamına gelir. Bu özellik daha önce yalnızca üst düzey lüks otomobillerde mevcuttu ancak şimdi Hilux Ranga bunu pick-up'lara da getiriyor. Çarpışma korumasından bahsetmişken Toyota bu aracı tamamen çelik bir gövde ve gelişmiş bir hava yastığı sistemiyle donattı. Bu araç bir kazaya karışsa bile yolcuların güvenliğinin tamamen gözetileceği anlamına geliyor. Yapısı çarpışmanın sürücü ve yolcular üzerindeki etkisini en aza indirecek şekilde tasarlandı. Üstelik 360 derece kamera, kör nokta izleme ve park asistanı gibi akıllı teknolojilere de sahip. İster dar sokaklarda dönüş yapın, ister kalabalık bir alanda park edin, bu sistemler sürüşü o kadar kolaylaştırıyor ki daha da keyifli hale getiriyor. Açıkçası Hilux Ranga 2025 sadece güçlü bir pick-up değil, aynı zamanda bir teknoloji ve güvenlik paketi. İşte bu yüzden insanlar ona geleceğin en güvenli pick-up'ını diyor. Ve şimdi herkesin aklındaki en büyük soruya gelelim. Hilux Ranga 2025 sıradan bir araç mı yoksa Toyota'nın elektrikli araç yarışını ileriye taşımadaki ustalık hamlesi mi? Dünya elektrikli otomobillere doğru hızla ilerlerken Toyota güvenilirlik ve güçle dolu bu kamyoneti piyasaya sürerek herkesi düşünmeye zorladı. Şimdi sıra sizde. Hilux Ranga 2025'in tüm otomotiv sektörünü gerçekten değiştireceğini düşünüyor musunuz? Öyleyse aşağıya yorum bırakın. Bu pick-up oyunun kurallarını değiştiriyor ve bu heyecan verici güncellemeleri ilk siz almak için kanala abone olmayı unutmayın.